bin üç yüz elli de bu kuzulara isteniyor arkadaşlar. Tamamen dişi. Bu senenin körpe kuzuları. Fiyatlar bu sene bin üç yüzden falan başlıyor yani. bin liranın üstünde. bin liranın altında bir şey kalmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. bin üç yüz lira da bunlara isteniyor.
Ha şu tekne alayım ha, param çıkmıyor ya.
Burada bir gidelim bakalım şöyle. Evet, pazar bu. Burada bunlar var. Orayı çektik de şuraya bak. Küçük baş kısmı bu. Şarkışla hayvan pazarı. on dokuz Mart iki bin yirmi iki. Selamünaleyküm. Pazar olsun kardeşlerim. Bunlara ne diyorsunuz?
bin dört yüz lira.
bin dört yüz dişi mi erkek mi bunlar?
Dişi.
Hepsi dişi arkadaşlar. otuz sekiz tane bin dört yüz lira isteniyor. Şu gördüğünüz kuzular. Toklu diyoruz biz bunlara. Gördüğünüz gibi. Bunlar da böyle. Bu da böyle. Küçük baş kısmı bu. Teşekkür ettim kardeşim. Şöyle ben devam edeyim. İşte gördüğünüz gibi. Bu pazarda gelenler bunlar. Burada da kuzular var. Kuzuların fiyatı aşağı yukarı aynı arkadaşlar. bin dört yüz, bin altı yüz. İşte gördüğünüz şu kuzular. Erkek dişi aşağı yukarı aynı fiyatlar. Bunlar senin mi dayı? Selamünaleyküm. Kimin bunlar? Fiyatlara ne diyorlar, haberin var mı?
Gördün mü?
Burada da koyunlar var arkadaşlar.
He? Ya şey, I B A N'dan atakla, I B A N'ını versin de göndereyim I B A N'ını he.
Koyunlar da iki lira arkadaşlar fiyatlar aşağı yukarı. iki lira mı diyorsun başkan bunlara?
He.
Selamünaleyküm.
İşte dedim ya sana şey diye. De.
iki lira da aşağı yukarı bunlara.
Nasıl dayıcım?
iki lira mı bunların fiyatı?
He dayıcım.
İyi tahmin etmişim. iki lira da bunlar.
iki lira.
He.
Mal pahalı abi.
Kısır.
Mal alınmıyor. Canlı yedim.
Aynen öyle.
Köylüye de bir şey diyemiyorum. Mazotu diyor, yemi diyor. Hepsi karma karışık yani.
Aynen öyle diyorsun. Doğru diyorsun.
Vallahi bak.
Tüccara da bir şey diyemiyorsun abi.
Bunun şey mi? Bunun, bunlar kısır mı ne?
Tüccar da alamıyor.
Koca mı?
Abi bunlar kuzu atmış koyunlar.
Genç mi? Kuzu altı.
Hepsi bir he etli kuzu atmış koyunlar.
Ha, evet.
Fiyatları hep ikişer bin lira abi. Ha ayrısı var, ufağı var içinde, küçüğü var.
Evet.
Onları ayrı veriyoruz yani.
Aynen öyle.
Aynen.
Hayırlı pazar olsun. Nice pazarlar.
Allah razı olsun abi, işin rast gitsin, sağ olasın.
Sağ ol. Memnun oldum. Böyle bir görüşürüz inşallah.
Ben de abi canım, sağ olasın. İnşallah.
Evet, şurada koçlar var. Koçlar da arkadaşlar üçü geçmiştir yani. iki altı yüze falan satılıyordu. Şu anda nereden baksan üç buçuk falan gibi de bunlara isterler. Şu anda sahibi de yok burada. Koçlar da pahalandı. Her şey de pahalandı yani artık. Fiyatlar böyle yani. Bunu ucuz bir şey kalmadı. Koçlar kimin? Senin mi başkanım? Merhabalar kardeşim. Kardeşimin koçlar. Bir fiyat alabilir miyiz? Çekim yapıyorum da.
Seçme on bin lira abi.
Seçme on bin lira he mi?
on bin lira.
Tanesi. Bunlar o zaman damızlık koç. Doğru.
Damızlık abi evet.
Kesimlikte falan değil.
Şişek, gez koç abi.
He, evet.
altı tane.
Arkadaşlar altı tane seçme koç. Damızlık koç.
on bin lira toplu yedi buçuk lira.
Tane seçme on bin lira. Toplu da alınırsa yedi buçuk lira. Fiyatlar bu. Koçlarda da, damızlık koçlarda da fiyatlar bu. Gördüğünüz gibi. Şöyle iyice çekelim. Koçlar da bunlar. Diyoruz ona doğru. Pazarlık şu anda yok. Göremiyoruz pazarlık, yoksa pazarlık çekeceğiz de pazarlık yok. Pazar durgun çünkü fiyatlar tavan yapmış. Şurada koyunlar var. Bunlara da ne iki de bunlara der soralım. Selamünaleyküm, pazar olsun. Şu koyunlara ne diyorsun başkanım?
O bizim değil ya.
İkişer lira. Kısır mı bunlar? Kuzu. Kısır koyunlar. Ha, kısır koyunlar iki lira dedi arkadaşlar. Benim dediğim gibi. İşte şu koyunlar gördüğünüz iki lira da bunlar. Gördüğümüz koyunlar.
Evet, mübarek hayvanlar. iki lirada bu koyunlar. Şurada şurada dahil hepsi bir. Evet, şu gördüğünüz koyunlar. Fiyatları ikiden aşağı bir şey kalmadı zaten. Bir buçuk, iki.
He abi. Aynen aynen. Bir buçuğa hiç ölüyü bulamıyorum, ölüyü.
Evet, fiyat
Et para etti. Yem pahalı.
aynen öyle. Etin iyisi yüz otuz lira yazmışlar. Birkaç
Ya bak adam ne diyor bak abi, bu, bu adam medyanın içinde olan bir adam.
etini etini iyisi he yüz otuz lira yazmıştı.
Ete yüz otuz lira diyor adam bak.
Hani?
İyisine, en kalitelisine.
Ya satış ola. Ya satış o da Mehmet abi şimdi
Hani hani?
Kasapların satışını diyor o.
on kilo gelse bin üç yüz lira, on kilo bak.
Marketlerde ya.
Lan kasapların satışı diyor.
Görüyor musun, on kilo.
Ya kasap satıcı İstanbul Beyoğlu'nu anlatmayan mı ya?
Kasap satışı. Kasap satışı ya. Benim dediğim market.
E alın hadi verek sana bunları hepsini.
O adam alıcı değil.
Şunlara ne diyorsun kardeşim? Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Bir buçuk diyor abi.
Bir buçuk da bunlara diyor arkadaşlar. Arkadaşımız. Pazarlık falan yok mu hiçbir şey ya?
Yok pazarlık yok.
İşte pazarın durumu bu arkadaşlar. Pazarlık da yok yani şu anda durgun.
Gördüğünüz gibi.
İşte bir buçuk da bunlar.
Sen alabiliyor musun köyde? Köylerden alabiliyor musun abi? Şunun içinde altı tane iki lira.
Geçen pazar çok soğuktu. Küçük baş gelmemişti. Pazar var biraz, hava soğuk olsa da yine hava soğuk. Selamünaleyküm kardeşim. Pazar olsun. Senin bir şey var mı kardeşim? Selamünaleyküm. Bir şey getirdin mi?
Getirdim.
Ne var fiyatları bir alabilir miyim ya sana zahmet?
Vallahi kısır koyunun fiyatı iki bin lira, iki bin iki yüz lira o civarda.
İkiden aşağı bir şey yok zaten. Koyun olarak.
Geçim meçim bunun.
Evet. Şu kısır koyunlar arkadaşlar. Biraz önce dediği fiyatlar bunlar. iki lira, iki küsür lira işte. Bunlardan bu, bu hafta da bolca kısır koyun gelmiş pazara. İşte gördüğünüz gibi bu koyunlar. Son zamanlarda bayağı yükseldi pazarın fiyatları ya. Özellikle bu hafta. İşte kısır koyunlar da bunlar. Bir de şurada kalabalık. Kalabalık var. Şunları da çekiyorum. Küçük başı bitiriyorum. İşte şu koyunlar var. Kuzular yani koyun olmuş artık yani. Gördüğünüz gibi. Bir de bunlara bakıyoruz.
Buraya kalite geliyor arkadaşlar. Bunlar kalite. En az iki. Selamünaleyküm dayı. Bunlar sizin mi?
Ali, biz arkadaşım var.
Hayırlı pazarlar. Merhabalar abi. Ne istiyorsun bunlar abi?
Burada arkadaşımız var. O iki bin dört yüz liradan dört yüz lira diyor. iki bin dört yüz tanesini.
Şunların tanesine iki bin dört yüz.
Evet evet.
Hepsi dişi öyle değil mi bunlar?
Yok kardeş, erkek.
Erkek mi bunlar?
Evet.
Komple erkeğmiş arkadaşlar. Ben dişi zannettim. Tanesine iki bin dört yüz istiyor yani.
Maraş'ta almış. İkinci kim almış?
Şu gördüğünüz
Ali'den. He, ben Yusuf'u biliyorum. Ve ağamdan geliyor.
gördüğünüz kuzular.
Yani sana bir kötü gel.
Koyunlar yani koyuna yaklaşmış. Toklu koç yani koça dönmüş. Zaman geçtikçe büyüyor aynı zamanda. Pazar bu durumu. İşte küçük baş kısmı burası arkadaşlar. Olay bu yani. Bu hafta küçük baştan bu kadar. Herkese selamlar. Pazarlık yok. Hiçbir şey yok şu anda. Herkes bekliyor. Şimdi büyük baş kısmına geçeceğim. O da öbür tarafta. Bakalım orada durumlar nasıl? Bir ona bakacağız. Şarkışla hayvan pazarında. Hepinize saygılar, sevgiler diliyorum. Burada da olay bu işte. Şurada bir de keçiler var. Son kez. Sahibi yok işte. Başlarında da kimse yok. Şu keçiler kimin, haberiniz var mı fiyatları? Şu keçiler.
Geçiler.
Kaça veriyorlar?
Gel Osman abi. Bu malı sen götüreceksin abi. Gel la.
Sahibi yok yani arkadaşlar keçilerde. Şunlar da kimse yok başında. Evet, bu video da burada sonlandı arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın. Bu keçilerin kimin acaba keçiler?
Gel
He. Onu boşuna yormayaydık ya.
Lan usta bir şey edecek ya.
Ben almıyorum, yok çekim yapıyorum.
Şu keçiler de geliyor arkadaşlar, bir fiyat soralım da. Geri döndü gidiyor yani. Ben de gidiyorum ona doğru. Buradaki keçiler kimin onu soralım. Selamünaleyküm, pazar olsun. Şu keçilere ne istiyorsunuz abi?
Benim değil.
Keç bin beş yüz lira ha. Keçiyi de bulduk. bin beş yüz lira da bu keçilere isteniyor arkadaşlar. Fiyatları bin beş yüz lira keçiler. Evet. Keçi fiyatları da böyle. Bir de ufak kaza mı oldu, ne oldu? Millet koşuşuyor. Evet, arabaya vurmuş arkadaşlar. Pazarın durumu bu.